Alışveriş görevinde kasanızı yeterince doldurabilirseniz karnınız aç kalmaz.
Koş koş koş. Bekle bekle, indir indir.
Gel gel Onur, gelsene.
Merak etmeyin. Her şey çok güzel.
Dur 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 dur. Çık çık. Hadi. Arsel git git. Bir dakika, panik yapma.
Hüseyin abi bitmiş gitmiş, neyi konuşuyorsun sen?
Neden ben gittikten iki hafta ağzını yordu ama?
Bak telefon kulübesi var, ona konuş. Tabureye falan konuş, dinlemeyeceğim seni.
Yazıklar olsun sana.
Koltuklara konuş. Hadi be Seda be, kapat şu konuyu.
Ne diyorsun sen? Kime hadi diyorsun? Ya bir yastık kadar değerim bile yok ya.